Yusuf Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa.
Yeni bir hafta ve yeni sorularla geldim.
Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Hemen ilk sorum Samsunspor'un üçüncülük başarısı. Sezonu üçüncü bitiren Samsunspor Avrupa'ya gidiyor. Fakat bu durumdan biraz siyasiler de nemalanmaya çalışıyor mu?
Çalışıyor mu? Mustafa, buna iki şekilde cevap verebiliriz. Çünkü burada iki şık var. Bir çalışıyor kısmı var. Bir de olayı hiç takmıyor kısmı var. Önce biz hiç takmayanlardan başlayalım mı? Şimdi bir siyasi partinin genel başkan yardımcısı üç dönem Samsun'dan milletvekilliği yapmış birisi, Spor Bakanlığı da yaptı. İsmini vermeyeceğim. Artık bu kadar bilgiden sonra herhalde istinarlar ismini anlamıştır. Samsun'la ve Samsunspor'la ilgili olan herkes ismini anlamıştır. Şu ucube bir stadımız var bizim. Sanayinin ortasına yapılmış ve biz bu programa gelmeden önce neyi çektik? Oradaki fabrikanın bacasından tüten dumanları çektik. Bir zehir merkezinin, bak sanayi merkezi demiyorum. Bir zehir merkezinin içine yeni stadyumu yapan, bunu da çok büyük bir nimetmiş gibi Samsun halkına anlatan birisi var. O hiç nemalanmadı, o hiç bu topa girmedi. Samsunspor lig üçüncüsü oldu. UEFA Kupası'na gidiyor. Beyefendi bir tebrik mesajı atmayı çok gördü. Ben şimdi sosyal medyada gezinmeyi severim Mustafa. Dün yine sosyal medyada geziniyorum. Acaba kim Samsunspor'u tebrik etmiş, kim tebrik etmemiş? Ya bazıları retweet yapmış, bazıları işte ee, dostlar alışverişte görsün paylaşımları yapmış, bir şeyler yazmış. Her ne olursa olsun bir şekilde Samsunspor'un başarısı tebrik edilmiş. Biz niyet okuyamayız. Kendi sayfasında kişi Samsunspor için güzel bir şey yazmışsa, güzel bir paylaşım yapmışsa deriz ki tamam, güzel, helal olsun. Ama bahsettiğimiz kişi hiçbir paylaşım yapmamış Mustafa. Bunun üzerine ben bir yazı yazdım. Basit, Twitter'da. Samsun'da yaşayan ama Samsunlu olamayan bir siyasi partinin genel başkan yardımcısı Samsunspor'un başarısını kutlama zahmetine katlanmadı dedim. Sonra sosyal medyayı <laughs> tekrar karıştırmaya başladım. Benim bu paylaşımımdan yaklaşık bir saat sonra Samsunspor'un paylaşımını retweet yapmış. Bak yine bir şey yazmamış. Retweet yapmış. Dostlar alışverişte görsün. Bir böyleleri var. Samsunspor'un başarısından haz duymayan insanlar bunlar.
Başarıdan haz duymadıkları için reklam yapamıyorlar. Çünkü kazayla reklam yapacak olurlarsa Samsunspor taraftarı onların Samsunspor'a nasıl zararlar verdiğini bildiği için tepki de gösterebilir. Şimdi bunu şöyle bir kenara bırakalım. Aslında üzerinde çok konuşulacak birisi değil. Çok, e, üzerinde durulacak bir kişi değil. Ama ve lakin biz burada Samsun'u ve Samsunspor'u konuşuyorsak bu konuyu gündeme getirmemiz gerekir.
Ama burada önemli bir nokta var. Ee, Yüksel Yıldırım yeni stat istedi. Acaba bu bakış açısı bu nedenle mi? Benim yaptığım stadı neden beğenmiyorsun da yeni stat istiyorsun diye mi tebrik etmiyor acaba?
Yok. Şöyle bir lafım var benim. Şu ana kadar ismini kullanmadım ama hadi şimdi kullanayım. Yeni on dokuz Mayıs Stadyumu Suat Kılıç tarafından Samsun'a ve Samsunspor'a atılmış bir kazıktır. Konunun ben onunla alakası olduğunu zannetmiyorum ki ah öyle bir imkan olsa da o stadı yerle bir etsen bambaşka bir yere stat yapsan. O stat oraya olmazdı Mustafa. Her türlü Samsun için zararlı bir stat. Bak Samsunspor e, stadının dışında ne yazıyor biliyor musun? Kuzey'in kralı ve o amblemdeki amblem sökülmeye başlamış. Geçtiğimiz günlerde bir arkadaşa sordum, dedim ki ya burayı yapmışsınız çok güzel ama dedim bak amblem sökülmeye başlamış. Ya bu kötü duruyor. Niye bunu daha güzel bir şey yapmıyorsunuz diye sordum. Cevap ne biliyor musun Mustafa? Ya çok üzücü. Ya bir binanın üzerinden yapımından e, yapımının üzerinden elli yıl geçer, yüz yıl geçer. Bina çürür, dersin ki ne yapalım, bina çürüdü. Daha iyisini yapamıyoruz. Çünkü dış cephe daha iyisini yapmamıza müsaade etmiyor. Dış cephe taşıyamaz o yazıyı diyor. Düşünebiliyor musun? yedi sekiz senelik bir stadyumdan bahsediyoruz burada.
Evet.
Keşke orası yıkılabilse de yeni bir stat yapılsa. Şimdi gelelim bu işin yani reklamını yapanlar mı diyelim. Maçtan sonra Yüksel Yıldırım açıklama yaptı Mustafa. Açık açık adam diyor ki, Büyük Başkan Cesur Yürek diyor ki ben Samsun siyasetinden herhangi bir destek görmüyorum. Bunu ben söylemiyorum. Ben söylemiyorum derken ben sürekli söylüyorum da Yüksel Yıldırım açık açık söylüyor bunu. Bakın bana diyor herhangi bir şekilde destek olmuyorlar. Şimdi biz Mustafa Halit Doğan'la ilgili birkaç tane burada program yaptığımızda Halit, Halit Doğan'ı övdük. Ve dedik ki lazerle o Toptepe'nin altına işte kırmızı beyaz sevdamız yazmamız güzel bir şey.
Canik Viyadüğü'nün altına yirmi Ocak bin dokuz yüz seksen dokuzda verdiğimiz şehitlerimizin bir grafitini yap, grafitisini yapmak güzel bir şey. Bu Halit Doğan'ın insanların gönlüne girmesini sağlayabilir ama insanların gözüne girmesini sağlayamaz. Çünkü ortada bir icraat yok. Çok güzel estetik hareketler var ama icraat yok. Şimdi Halit Doğan'ın gol atması için, hani o estetin, estetik hareketin sonunda gol atması için Samsunspor'a gerçekten bir faydalı iş yapması lazım. Biz burada defalarca söyledik. Mesela arka yol yapılmış. Çok güzel sanayinin arkasındaki yol ama stadyum, stadyumdan biz hala çıkamıyoruz. O otoparktan hala çıkamıyoruz.
Sanayinin arkasındaki yol bir yere gidiyor mu?
O, o nispeten bir yere kadar iyi.
Bir yere bağlanıyor mu?
Şu an e, biraz daha iyi ama stadyumdan hala çıkamıyoruz. Hepsinin ötesinde Yüksel Yıldırım ne diyor? Ben yeni bir stat yapacağım diyor. Şimdi bak, Millet Bahçesi ya işte stadyum, eski stadyumun yeri hakkında bir şey söyleyemem. Buna Halit Doğan'ın gücü yetmeyebilir. Çünkü orası Cumhurbaşkanı tarafından Millet Bahçesi yapıldı. Halit Doğan'ın şu anda Cumhurbaşkanı'nın Millet Bahçesi yaptığı yere dur biz burayı yıkalım da yeniden stadyum yapalım gibi bir gücün olduğunu zannetmiyorum. Ama başka bir yerde göstermedin. Yani Samsun'da o zehrin içinde yapılmış stadın yapıldığı yerden başka Yüksel Yıldırım'a gösterilebilecek herhangi bir yer yok mu? Yüksel Yıldırım bir iş adamı olarak diyor ki bana yeri gösterin, stadyumu kendim yapacağım. Göstermiyor musun? Ya bana yer göster. Yeri vermiyorsan da bana sat, stadyumu kendim yapacağım. Bak belediyeden falan bir şey istediği yok. Kimseden bir şey istediği yok. Ben paramla yapacağım diyor. Ama henüz gösterilmiş bir yer yok. Varsa da benim haberim yok.
Sanırım Yüksel Yıldırım da vazgeçti zaten.
Ama Yüksel Yıldırım kendisine güzel bir yer gösterilirse vazgeçmez, yapar. Ama şöyle dışarıda pankartlar var. Ya bir belediye başkanının Samsunspor'un başarısını kutlamasından doğal hiçbir şey yok Mustafa. Ben o pankartı gördüğümde takıldığım tek şey ne biliyor musun? Halit Doğan'ın Samsunspor'un bu seviyeye gelmesinde zerrece, bak zerre zerre. Ya o ışık tuttuğumdan hariç, grafiti yaptırdığımdan hariç zerrece bir etkisi yokken Samsunspor'un başarısını kutladığı pankartlarda Halit Doğan'ın ismi Samsunspor'dan daha büyük yazıyor. Böyle bir şey olamaz. Güzelce Samsunspor'un kutlarsın. Samsun Büyükşehir Belediyesi dersin. Alt tarafa bir yere de adını yazarsın, konu kapanır. Ya Mustafa, Ne şimdiki Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ne diğerlerinin tarlada izi yoktu. Ama şimdi sofranın baş köşesine oturmaya çalışıyorlar. Samsunspor bugün başarılıysa Yüksel Yıldırım'ın teknik ekip, futbolcular ve taraftarın desteğiyle, gayretiyle olmuştur bu iş. Diğerlerinin hiçbir katkısı yok.
İsmail Uyanık'ın da hakkını verelim mi?
Ya İsmail Uyanık tabii ki Yüksel Yıldırım'ı getirdi. Sonradan görüş ayrılıkları oldu. Ee, Yüksel Yıldırım'ın şu an Samsunspor'un başında olmasını sağlayan kişi, onu Samsunspor'a sahip çıkmaya ikna eden kişi, evet, İsmail Uyanık. Tabii onun da hakkını teslim edelim.
Evet. Stat'la ilgili bir soru daha sormak istiyorum. Daha önce uluslararası e, müsabakaların yapılamadığı hava kirliliği nedeniyle bir stattı. Şimdi Avrupa takımları gelecek. Problem olur mu?
Mustafa, bu Avrupa takımları gelecek problem olur mu kısmında olmayabilir. Çünkü burada milli maçlar oynandı. Ben Avrupa takımları ile ilgilenmiyorum ki. Stadın yanlış yerde olduğunu ben Bayrampaşa ile maç yaparken de söylüyordum. İnegöl'le maç yaparken de söylüyordum. Keçiörengücü'yle maç yaparken, Kastamonu Spor'la maç yaparken, Çorum Spor'la maç yaparken de söylüyordum. Kiminle oynarsan oyna. Yani Avrupalı'nın canı canda bizimki patlıcan mı? O stat kötü yerde, yanlış yerde, olmaması gereken yerde. O stat Samsun'a ve Samsunspor'a atılmış bir kazıktır. Yüksel Yıldırım bu olayın farkında, orada stat olmayacağının farkında ve diyor ki bana yeri gösterin, ben size kendi paramla, sizden de para istemiyorum diyor. Kendi paramla stat yapacağım. Yardımcı olmakta fayda var. Eğer Halit Doğan ismini büyük büyük yazacaksa Samsunspor'un bu seviyeye gelmesinde emeği olduğunu düşünecekse bir yer göstermeli. Bu konuyu konuştuğumuzda bazı arkadaşlar diyor ki Halit Doğan Samsunsporlu. Nasıl diyorum Samsunsporlu? Maçlara gidiyor. E ben kırk yıldır gidiyorum.
O zaman size bir pankart yaptırın da daha.
Ya o zaman ben de bir pankart yaptırabilirim yani.
<laughs>
Ben kırk yıldır gidiyorum maçlara. Samsunspor'un kitabını yazdım. O zaman ben de pankart yaptırabilirim o zaman. Eğer bir insanın Samsunspor'a olan katkısı benimle aynı seviyedeyse güç sahibi olup da kusura bakmayın yani katkınız falan yoktur. Ki bunları ben sürekli söylüyorum ama Yüksel Yıldırım da kibar bir şekilde siyasetten destek görmediğini söylüyor.
Evet. Bir başka soruya geçelim. Ee, Samsun'da benzinliklerde, oto yıkama yerleri değil, benzinliklerde bile araba yıkama iki yüz lirayı buldu.
Mustafa, bundan yaklaşık yedi sekiz sene önce bir liraydı.
Jeton alıp at.
Jeton alıp bir lira jeton alıyordun. Arabanın kenarındaki bozukluklardan böyle bir lirayı alırdın. Hatta bir kere yıkatmak yetmez. Dur bir bir lira daha çekip e, atayım da iki kere arabayı köpükleyeyim dediğin bir işlemden bahsediyoruz değil mi? Benzinlikte arabanın dışını yıkatmak. İşte geçtiğimiz günlerde bir benzinlikte işte yakıt aldım. Dedim ya hazır yakıt almışken gideyim arabayı da şöyle bir yıkatayım. Mustafa, yıkatayım derken yanlış anlaşılmasın. İç dış değil. İç dış araba yıkamak zaten altı yüz lira mı sekiz yüz lira mı ne? O da on liraydı. on liraya araba yıkatmasını, e, arabasını yıkatmayanı dövüyorlardı. Yazıya bir böyle gözüm takıldı Mustafa. Benzinliğimizden yakıt alırsanız yüz lira, almazsanız iki yüz lira. iki yüz lira ne biliyor musun Mustafa sen?
Bizim en büyük paramız.
Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük para birimi. Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük para birimiyle arabanın dışını benzinlikte, bak bu ayrıntıyı atlamayalım. Benzinlikte yıkatabiliyorsun. Hani biz Mehmet Şimşek bu ülkedeki en başarısız Hazine ve Maliye Bakanlarından biridir derken şaka yapmıyorduk. Bu ülkedeki en başarısız Hazine ve Maliye Bakanlarından biri olduğunu görmeniz için işte sokağa çıkmanız, pazara gitmeniz yeterli. En büyük para birimiyle ancak arabanızın dışını yıkatabiliyorsunuz Mustafa. Türkiye bugünleri daha önce gördü mü bilmiyorum. Enflasyon bu seviyelere daha önce geldi mi bilmiyorum. Evet, eskiden de enflasyon vardı ama şöyle yaparlardı en azından. Ya iki yüz lira artık çocuk harçlığı oldu. Buna göre banknotlar büyütülürdü. Israrla banknotlar da büyütülmüyor. Eskiden cebimizde iki yüz lira varken kendimizi biraz rahat hissederdik. Ya bugünü geçirebiliriz falan derdik. Şimdi öyle bir şey yok Mustafa. Cebinde iki yüz liran oldu mu böyle bir ulan bir para lazım olsa cebindeki para yetmiyor modundasın. Ne yazık ki ülkemizin ekonomi, hani sürekli televizyonlara çıkıp Mehmet Şimşek'e dikkat ediyor musun? Hatta böyle ekonomiyle ilgili olan insanların konuşmalarına dikkat et Mustafa. Senin, benim, yani gerçi ben anlıyorum, meslekten dolayı biraz anlıyorum ama birçok insanın anlayamayacağı şekilde konuşurlar değil mi? Cari açık, dış ticaret dengesi, ithalat, ihracat, gayri safi milli hasıla. Sen hiçbir şey, sen hiçbir şey anlamazsın.
Doktor gibi konuşuyorlar.
Ondan sonra dersin ki vay be adam ne güzel konuştu, herhalde bizim ekonomi coşuyor. Ondan sonra dışarı bir çıkartsa Mustafa, benzinlikte arabanın dışını yıkatmak iki yüz lira. Yiğit Bulut yapardı bunu. Ama Yiğit Bulut en son konuştuğunda dolar üç lira olursa suratıma tükürün demişti. Dolar şu an otuz dokuz lirayı geçti Mustafa. Belki biz program bitirene kadar kırk lira olur.
Bu iki yüz liranın üzerine yeni banknot çıkmaması e, altı sıfır atılmıştı ya şu anki hükümet döneminde.
Hı?
Oraya doğru yine evrilmemesi amacıyla mı acaba?
Hayır canım, konunun altı sıfırla alakası yok ki Mustafa. Bak, paradan altı sıfır atılmasının ekonomik hiçbir değeri yoktur. O tamamen psikolojiktir. Eskiden iki yüz milyon diyordun da şimdi iki yüz diyorsun. Değişen bir şey yok ki. Eskiden yüz elli milyonsa bir şeyin fiyatı şimdi yüz elli lira. Ee, insanların yanlış anladığı yerlerden bir tanesi de bir tanesi de bu. Paradan altı sıfır atılmasının ekonomik herhangi bir etkisi olmaz. Buradaki amaç neydi? Türkiye'de enflasyon düşecek ve artık milyonlarla uğraşmayalım kardeşim. Ee, konuşurken uzun sürüyor, yazarken uzun sürüyor. Daha kısa sürsün diye e, paradan altı sıfır atılmıştı. Ama gidişat paradan altı sıfır atıldığı döneme doğru gidiyoruz. Hala en büyük para birimimiz iki yüz lira. E, geçenlerde bir haberde gördüm. Bir tatil bölgesinde tuvalet yüz lira. Mustafa. Ama so ekonomimiz çok iyi. Ay'a gidiyoruz. Dört şeritli yol yaptık Mustafa. Arabayı yıkatamıyoruz ama Ay'a gidebiliyoruz. Dört şeritli de yol yapıyoruz.
Evet, araçlardan devam edelim. Ee, Samsun'da araç muayene istasyonunda kredi kartına komisyon kesiliyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bununla ilgili ben düşünmeyeceğim ki. Yine dönem e, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en başarısız Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek düşünecek bununla ilgili konuyu. Mustafa bak, bir yerde tekel varsa, bir iş tekelleşmişse orada her türlü haksızlık yapılır. Şimdi Samsun'da <clears throat> araç muayene istasyonu bir tane değil mi? Devlet bir ihale açmış ve bu ihaleyi kazanan bir tane firma var. Sen bu firmaya gitmiyorum, bu firmada iş yapmıyorum dedirtme şansına sahip misin?
Değilsin.
Bak şimdi olayın ekonomik boyutuna geleceğiz. Ekonomik boyutundan önce Samsun'daki coğrafi konuma bir bakalım. Zaten şu an araç muayene istasyonunun olduğu yerde can güvenliğim yok. Oraya gittiğimde kafama her an kayalar düşebilir. Her an toprak kayabilir. Belki ayı da çıkabilir diyelim. Artık işin geyiğine gidelim. Buna rağmen araç muayene istasyonu hala orada hizmet vermeye devam ediyor demeyeceğim. Para kesmeye devam ediyor değil mi? Verdiği herhangi bir hizmet yok. Oraya gitsen sanki bir çölün ortasında gibi Mustafa. Çay içeceğin yer yok ya. Eskiden hiç yoktu da şimdi iyi kötü bir çay, çay ocağı gibi bir baraka bir şey yapmışlar. Eskiden bu hiç yoktu. Bak hizmet alamıyorsun. Orada vakit geçiremiyorsun. Can güvenliğin yok.
Ama kimse bu beylere herhangi bir şey söylemiyor. Şimdi gelelim ekonomi tarafına. Mustafa, hem sosyal medyada hem haberlerde sık sık görüyoruz değil mi? Bazen insanlar bir markete gidiyor, büfeye gidiyor, sigara almak istiyorlar. Ve sigarayı alırken kredi kartını uzatıyor. Diyor ki işte market sahibi, bakkal sahibi, kardeşim diyor sigara alırsan diyor artı iki lira, artı üç lira işte komisyon alırım. Biz ortalığı ayağa kaldırıyoruz. Bak onların yaptığı doğru değil. Şöyle ortalığı ayağa kaldırıyoruz. Kardeşim diyoruz, senin bankayla yaptığın ya da yapamadığın anlaşma bizi ilgilendirmez. Bu kalemin fiyatı kaç lira? Ya da bu sigaranın fiyatı kaç lira? Hani sigara deyince sağlığa zararlı bir ürüne komisyon koymak sanki iyiymiş gibi e, görünmesin. Sonuçta bir mal satın alıyoruz. on lira. E ben bunu buyur alacağım. Kredi kartını çek. Olmaz abi, kredi kartıyla alırsan on bir lira. Hemen sosyal medyaya düştüğünde vergi dairesinden oraya giderler Mustafa. Ticaret Sanayi İl Müdürlüğü'nden oraya giderler. Sen nasıl olur da ayrı bir komisyon istersin derler. Senin bankayla anlaşman anlaşmaman, bankaya verdiğin komisyon oranı tüketiciyi ne ilgilendirir derler. Vergi dairesi oranın cezasını da keser. Usulsüzlük cezalarını keser. Şimdi küçük bir bakkala uyguladığımız tarifeyi araç muayene istasyonuna geldiğimizde uygulayamıyoruz. Araç muayene istasyonuna geldiğinde bak hem de e, gizlisi kapaklısı yok Mustafa. Makbuzunu keserken altta komisyon bedeli diye söylüyor, hizmet bedeli diyor. Nasıl oluyor da bir bakkalın sigara satarken yapamadığı kredi kartına komisyon alma ya da fazlalık para alma işini araç muayene istasyonunda hiçbir sıkıntıya girmeden yapabiliyorlar. Bunu yapamazlar Mustafa. Yapamazlar derken kanunen konuşuyorum. Kanunen bunu yapamazlar. Bunu nasıl yapabiliyorlar? Bir, bakkalların tepesine bilen, binen gelir idaresi araç muayene istasyonunun tepesine binmiyor. Bu birincisi. İkincisi tekel var Mustafa. Senin alternatifin yok. Bak bir tane araç muayene istasyonu yerine iki tane araç muayene istasyonu olsaydı, üç tane araç muayene istasyonu olsaydı ve bunlar kendi aralarında kartel oluşturmasaydı, çünkü kartel oluşturdu mu yine tekel. Ki devletin görevi de tekeli engellemek. Giderdin başka bir yerde aracını muayene ettirebilirdin. Bak fiyat farkı olmasa bile mekan farkı olur. Hizmet farkı olur. Var mı bunların hiçbirisi? Yok. Biz Ankara yolundaki araç muayene istasyonuna mahkum edilmişiz.
Orası bize neyi reva görürse ona katlanmak zorundayız. İtiraz etme şansımız yok. Yaptırmıyoruz deme şansımız yok. Ben bu komisyonu vermiyorum, kredi kartının komisyonunu vermiyorum dersen e, muayeneni yapmıyor. Muayeneni yapmazsan trafiğe çıkamıyorsun.
Şunu deme hakkı var mı? Biz kredi kartıyla hizmet vermiyoruz. Bunu hem bakkallar için soruyorum hem araç muayene için.
Hiç kimsenin böyle bir hakkı yok Mustafa. Kanunları konuşuyorsak. Ama kanunlara göre zaten o araç muayene istasyonu orada da olmaması gerekiyor. Oranın müştemilatı ruhsatı yok diye kapatıldı değil mi?
Evet.
Ne zaman kapatıldı? Canik'teki heyelandan sonra. Canik'teki heyelana kadar oranın müştemilatının ruhsatının olmadığını bilmiyorlar mıydı? Bırak belediye bilmeyebilir. Kendileri bilmiyor muydu? Orada çalışan insanların tehlikede olduğunu bilmiyorlar mıydı?
Biliyorlardı.
Biliyorlardı değil mi? Umursamadılar ki Mustafa.
Canik'teki heyelan olmasa hala orası devam edecek.
E tamam, çalışanları e, ve para ödemeye gidenleri güvence altına aldılar ama araçlarını muayene ettirenler hala güvence altında değil. Kanunen ben kredi kartına komisyon alıyorum diyemezsin. Oradaki işlem kanunu çiğnemektir. Ve gelir idaresinin orayla ilgili mutlaka ve mutlaka işlem yapması gerekir. Mustafa. Yok bunların hiçbirisi Mustafa. Abi şöyle yap yapabiliyorlar ama bizim biliyorsun belediye işlemimizi yapmaz. Gelir idaresi işlemini yapmaz. Hazine ve Maliye Bakanı her gün şey diyor. Dükkanlara vergi memuru göndereceğiz. O S G B'lerin başına vergi memuru göndereceğiz. Açık açık ya. Adam makbuzunu veriyor ya, aldığı komisyonun makbuzunu veriyor ve işin sonunda da diyor ki ben bankaya vereceğim diyor. Bankaya komisyon vermeyen hiçbir işletme yok ki Mustafa. O zaman herkes sattığı mala bankaya verdiği komisyon kadar ek bir ücret talep etsin. Madem böyle bir hak var.
Evet, benim sorularım bu kadar. Bir sonraki program Kurban Bayramı'ndan sonra olacak.
Evet.
Ee, Kurban Bayramı'nda kutlayalım izleyicilerimizin. Verdiğiniz cevaplar için de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Mustafa. İzleyicilerimizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Daha nice bayramlara diliyorum. Bayramdan sonra görüşmek üzere.